Hoş geldiniz. Bugün üslü sayılarda negatif kuvveti işleyeceğiz. Konuya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, negatif kuvvet. Negatif kuvvetin kuralımız şu. Üst negatif ise tabandaki sayı döndürülür. Sonuç olarak üst yani kuvvet pozitif olur. Bakın burada a üzeri eksimiz, eksi x'imiz var. Kuvvetimiz negatif. Dikkat etmemiz gereken burada tabanımız e, tam sayı olacak. A üzeri eksi x takla atıyor. Bakın bir bölü a üzeri x. Yani pay kısmından payda kısmına gelecek. Şunun paydasına şöyle bir yazarsanız bakın yer değiştirdiler. Yer değiştirirken de kuvvet işaret değiştirmiş oldu. bir bölü a üzeri eksi x bir ifademiz var. Burada yine yukarı almak istiyoruz. Tabanımız yine tam sayı olacak. Yazarken ne oldu bakın? A üzeri x olarak oldu. Eksi x yukarı geçerken artı x olarak gelmiş oldu. Kesirli ifadelerin biz negatif kuvvetini aldığımız zaman a bölü b üzeri eksi x. Ne yapıyoruz? Payla paydamız yer değiştiriyor. Bakın b bölü a üzeri bakın sonra kuvvetimiz pozitif olmuş oldu. Yer değiştirdiğimiz zaman kuvvetimizin işaret değiştireceğini unutmayacağız. Şimdi soru üzerinde görelim. Birinci örneğimizde bakın iki üzeri eksi üç olmuş oldu. Tabanımız tam sayı, kuvvetimiz bakın negatif. Ne oldu? bir bölü iki üzeri üç pay kısmından paydaya aldım ve kuvvetimizi bakın pozitif olarak yazmış oldum. Şimdi üç üzeri eksi iki nasıl yazıyoruz? bir bölü üç üzeri iki şeklinde yazıyoruz. dört üzeri eksi bir, bir bölü dört üzeri bir olarak ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Kesirli ifademiz var. iki bölü üç kuvvetimiz bakın eksi iki. Nasıl yazıyoruz? Pay payda yer değiştirecek. üç bölü iki kapıyoruz. Eksi iki ne oldu? Artı iki yani iki olarak yazmış olduk. üç bölü dört üzeri eksi bir yine ne oldu? dört bölü üç üzeri bir olarak yazmış olduk. iki bölü beşin eksi dördüncü kuvveti ne oldu? beş bölü ikinin dördüncü kuvveti olmuş oldu.
Evet, bir bölü altı üzeri eksi iki. Bakın bu defa tabanımız tam sayı ve payda kısmında. Nasıl yazıyorum? bir bölü diye olduğu için altı üzeri eksi iki nasıl oldu? iki diye yazdık. Bakın yer değiştirdik. Yer değiştirince işaretimizi değiştirmiş olduk. bir bölü beş üzeri eksi üç. Bunu nasıl yazıyoruz? beş üzeri eksi üçü üç diye yazıyoruz. İkinci örneğimize bakarsak bakın iki üzeri eksi üç. Bu defa değerlerini bulacağız. bir bölü iki üzeri üç diye yazabiliyoruz. iki üzeri üç sekiz. O zaman bu ifademiz ne oldu? bir bölü sekiz olmuş oldu. dört üzeri eksi iki nasıl yazıyoruz? bir bölü dört üzeri iki. dört üzeri ikinin değeri on altı. O zaman bu bir bölü on altı olmuş oldu. iki bölü beşin eksi üçüncü kuvveti ne yapıyoruz? beş bölü ikinin üçüncü kuvveti diyoruz. Bunu nasıl yazıyorduk? beş üzeri üç, iki üzeri üç olarak kuvveti dağıtabiliyordum. beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş, ikinin üçüncü kuvveti ise sekiz olmuş oldu. Yani yüz yirmi beş bölü sekiz. bir bölü beş üzeri eksi iki nasıl yazıyoruz? beş üzeri iki. beş üzeri kaç olmuş oldu? yirmi beş olmuş oldu. bir bölü üç üzeri eksi iki, üç üzeri iki diye yazıyoruz. üç üzeri iki eşittir dokuz olmuş oldu. Evet, beş üzeri eksi ikiye bakıyoruz. beş üzeri iki eksi iki bir bölü beş üzeri iki diyoruz. bir bölü beş üzeri iki yirmi beş demektir. bir bölü yirmi beş gelmiş oldu. üç bölü dördün eksi ikinci kuvveti dört bölü üçün ikinci kuvveti olmuş oldu. Bunu dört üzeri iki, üç üzeri iki. Bakın içerisi pozitif olduğu için bu şekilde dağıtabiliyorum. Buradan on altı bölü üç gelmiş oldu. bir bölü yedi üzeri eksi iki, yedi üzeri iki olarak yazdım. Buradan kırk dokuz olarak gelmiş oldu. bir bölü altı üzeri eksi iki. Bunu altı üzeri iki olarak yazabiliyorum. O da otuz altı olarak gelmiş oldu. bir bölü dört üzeri eksi üç, dört üzeri üç olmuş oldu. dört çarpı dört çarpı dört, bu da altmış dört gelmiş oldu. Burada da üç, iki bölü üçün eksi üçüncü kuvveti üç bölü ikinin üçüncü kuvveti. Buradan üç üzeri üç bölü iki üzeri üç diye yazabiliyoruz. Buradan yirmi yedi bölü sekiz gelmiş oldu.
Evet, üç üzeri eksi üç. Bunu bir bölü üç üzeri üç olarak yazıyorum. Buradan da bir bölü yirmi yedi gelmiş oldu. bir bölü iki üzeri eksi dört, iki üzeri dört olarak yazıyoruz. O da on altı gelmiş oldu. Şimdi de bilgi testimizi çözelim. İlk sorumuz iki üzeri eksi üç ifadesinin değeri kaçtır diyor. Bakın iki üzeri eksi üç, bunu bir bölü iki üzeri üç olarak yazıyorum. O da ne olmuş oldu? bir bölü sekiz gelmiş oldu. iki bölü beşin eksi ikinci kuvvetin değeri kaçtır? Bakın kuvvet negatif. O zaman bunu nasıl yazıyoruz? Diyoruz ki beş bölü ikinin ikinci kuvveti. Buradan beş üzeri iki bölü iki üzeri iki ne gelmiş oldu? yirmi beş bölü dört gelmiş oldu. Evet, üçüncü sorumuz bir bölü yedi üzeri eksi iki ifadesinin değeri kaçtır? Bakın bu neye eşit? yedi üzeri iki olmuş oldu. yedi üzeri iki kırk dokuz. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. bir bölü beş üzeri eksi iki, bu ifade bir bölü beş üzeri iki demek. O da bir bölü yirmi beş gelmiş oldu. bir bölü dört üzeri eksi üç ifadesinin değeri, bu ifade dört üzeri üç oldu. dört üzeri üç altmış dörttür. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Altıncı örneğimiz üç bölü dördün eksi ikinci kuvveti. Bu ifade dört bölü üç üzeri iki diye yazılır. ikiyi parantez içine dağıtabiliyoruz. dört üzeri iki bölü üç üzeri iki. dört üzeri iki on altı bölü üç üzeri iki dokuz. on altı bölü dokuz gelmiş oldu. Cevabımız A şıkkı. üç bölü beşin eksi ikinci kuvvetin değeri kaçtır? Bu ifademizde beş bölü üçün ikinci kuvveti olmuştur. Buradan beşin ikinci kuvveti bölü üçün ikinci kuvveti, yani yirmi beş bölü dokuz gelmiş oldu. Cevabımız D şıkkı. sekizinci ve son örneğimiz bir, iki, üç, dört yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur diye söylüyor. Bakın bir bölü beş üzeri eksi dört neydi? beş üzeri dörttü. Bakın bu doğru olarak yazılmış. üç bölü dördün eksi dördüncü kuvveti dört bölü üçün dördüncü kuvveti. Bakın pay payda yer değiştirdik. Kuvvet pozitif. Bu doğru olmuş oldu.
üç üzeri eksi iki bu bir bölü üç üzeri iki demek. Bakın burada şurayı eksi iki yazmış. Yanlış. Bu cevabımız yanlış oldu. bir bölü yedi üzeri eksi iki bu ifade yedi üzeri iki demek. Bakın ikisi de aynı. O zaman bu doğru. Ki bir, iki ve dördüncü öncüllerimiz doğru. Ve o zaman C şıkkı cevabımız olmuş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.